Antik Yunanlar evrenin ortaya çıkışına dair birçok hikaye anlattı. Hesiod'un Theogonia adlı şiiri, M. 8. yüzyıl, evrenin ilk halini anlatır. Önce bir uçurum ya da boşluk olan kaos vardı. Ardından Gaia, yani yeryüzü doğdu. Sonra yeraltı dünyasının tanrısı Tartarus ve aşk ile arzu tanrısı Eros geldi. Devamında karanlık ve gece ortaya çıktı. Bu ikisi çiftleşerek aydınlık ve gündüzü dünyaya getirdi. Gecenin diğer çocukları arasında ölüm, uyku, kader anlamına gelen Moiralar ve hayatın özündeki Eris, yani çatışma vardı. Gaia daha sonra gökyüzü Ouranos'u, dağları Ourea'yı ve deniz Pontos'u yarattı. Gaia ile Ouranos çiftleşti ve Titanlar, Kikloplar ve yüz kollular doğdu. Ancak kıskanç Ouranos tüm çocuklarını, yani Gaia'nın bedenine, yeryüzüne hapsetti. Bazı mitlerde ise evren, Gaia ya da tanrıça Eurynome tarafından yumurtlanan bir kozmostan doğar.